Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evdeki kötülükleri uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yere koyun ve evinizdeki kötülükler, ağırlıklar uzaklaşacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.